Aylar var tadı tuzu yerinde bir yemek yememiştim.
Şeref Hanım'ın gönderdiklerinden de koyayım az biraz.
Yok yok, böyle iyi.
Ne? Sen iste, ben her zaman yaparım Mehmet Fikri.
Kıyamet kopar o zaman biliyor musun? Yasaklar arada bir delinince tatlı olur. Her şey yavaş yavaş yoluna giriyor değil mi Osman?
Tabii ki Mehmet Fikri. Sen bizim başımızda olduktan sonra o yeter.
Hadi. Şu Mehmet Haylaz'ı da bana bir torun çocuğu gözle görmeyi nasip etse.
O da olur inşallah, o da olur. Hadi afiyet olsun.
Hadi.
İyi akşamlar. İzin var mı?
Buyurun Ahmet Bey, hoş geldiniz. Buyurun, şeref verdiniz.
Oh, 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 hamsi.
Gel oğlum gel. Ben çağırttım seni zaten. Gel de ağzının tadı yerine gelsin.
Ben de Şeref yemeğe gelmeyecek deyince merak ettim. Rahatsızlandınız sandım.
Yok oğlum bir şey. Eski toprağız biz. Felekten bir gece çalıyoruz işte. İyisin değil mi oğlum?
Merak etme baba, gayet iyiyim.
Evet, işte aslan sütümüz.
Oh.
Afiyet olsun.
Ha, afiyet olsun. Hadi ilaç niyetine. Çok heveslenme ama. Sadece bir kadeh.
Hani keyif yapacaktık baba?
Hem keyif hem kutlama yapıyoruz oğlum. Sana yeni haberlerim var. Gelinimizin şerefine.
Anlamadım. Gümüş'e niye içtik şimdi baba?
Gelinin işe başlıyor.
Nerede? Bizim şirketlerin birinde mi?
Tekstilde.
E ne yapacak peki? Yöneticilik falan mı düşünüyorsunuz?
Yok yahu. Yaptığı el işlerini kıyafetlere nakşedecek.
Hayırlı olsun.
Ha.
Ben kurslardan sonra Gümüş'ten bir atılım daha bekliyordum zaten.
Çok maharetli kız vallahi.
Peki baba, Şeref'in haberi var mı?
Ee, sen bahsedersin artık.
Eyvah! Benim iki büyük daha içmem <laughs> gerekiyor.
<laughs> Ha?
Oo!
Oo, hoş geldiniz.
Hoş geldin Safiye kadın, buyur.
Akşam kahvesi içeriz diye Osman'a şöyle bir uğrayayım dedim.
Ha?
<laughs> Otur otur.
Gel, gel.
İyi yaptın.
Biz de Osman'la Afyonlu eşi dostu yad ediyorduk.
Hem hamsi var Safiye kadın, sen seversin. Bak tadına, kendi ellerimle yaptım.
Ellerine sağlık. Hamsiye de bayılırım.
Rakı vereyim mi rakı?
Aa.
<laughs>
Ay nerede kaldı bu Ahmet?
Nerede ki?
Osman Efendi'nin yanında. Deden de orada.
Ne yapıyorlar?
Yemeğini orada aldı dedeniz.
E ben de bir uğrayayım o zaman. Size afiyet olsun.
Sana da.
Niyeyse herkes bir bir kaçıyor.
Anneannen nerede Gümüş? Yemeğe gelmeyecek mi? Sana soruyorum çocuğum.
An- anneannem Osman amcaya bakmaya gitmişti.
Çok ayıp.
<laughs> Biz de mi gitsek acaba? Oo, süper muhabbet vardır şimdi orada. Hele dedem iki kadeh devirdiyse başlamıştır şimdi. İzmir'in kavakları dökülür yaprakları.
Bize
Bize de derler çakıcı, yar fidan boylu, yakarız konakları.